Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir tane gizli, gizli bir yere gireceğiz arkadaşlar. Bu gizli bir yeri e, bilen bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa e, yorum yazabilir arkadaşlar. Ben de buraya bir videoda gördüm arkadaşlar. Garajın orada, hemen size göstereyim. Arabamız da bu şekilde. Şu amblem kötü oldu ama ona bakmayın, boş ver. Evet arkadaşlar. Şimdi City'ye girelim arkadaşlar şöyle.
Şehir yani.
Şehir. Evet. Evet, giriyor arkadaşlar şu an. Evet, girdik. Arkadaşlar buradan hemen e, şey gidelim. E, otoparka gidiyoruz şöyle. Bu arada arkadaşlar arabam güzel oldu mu bilmiyorum ama ben kendime göre beğendim. Şöyle. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar like atın lütfen. Şöyle hemen garaja doğru yol alalım. İçi de şu, şu şekilde. Şöyle. Arkadaşlar e, Tofaş'la yeni bir video çekeceğim. Onun videosunu açacağım size. Şöyle. Hemen otoparka inelim şöyle. Araç yerinde durmuyor. Evet şöyle. Otoparka girelim şöyle. Evet, buraya girdik. Şimdi arkadaşlar burada e, beni beni izleyin arkadaşlar şimdi. Şimdi şuraya şöyle giriyor. Buradan sola dönüyorsunuz. Direkt sola dönüyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar burası değil ama buradan da olur galiba, bilmiyorum ama ben e, genellikle buradan yapmayı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar böyle böyle gelin. Ondan sonra geri geri gelin şöyle yarım gazla gelin. Şuraya şöyle park edin. İyice dibi, dibine yan, yakınlaşın şöyle. Ondan sonra hatta şöyle bir şey deneyeceğim. Ee, yoksa bir daha çıkamıyoruz. Şöyle deneyeceğim. Bir de şöyle deneyeceğim. Şöyle. Evet, bir de böyle denesem olur mu? Evet arkadaşlar, e, burada
Kaldım.
Kaldım. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar geçtik ama siz iyice dibine yaklaşın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi otoparkı full buradan görebiliyoruz. Şurada köprü falan var. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Bombayı patlatıyorum. Geri geri geliyorum. Şöyle arabamız da şurada gözüküyor zaten. Geliyorum. Dönüyorum arkadaşlar. Ve karşımızda bu var.
Evet arkadaşlar, böyle emojiler falan var. Şöyle göstereyim. Küp şeklinde. Şu e, el hareketi var. Affedersiniz arkadaşlar. Şurada e, dust yazıyor. Ondan sonra şu mesela oyundaki şey. Şu yazı, şu yazı. Oyundaki yazı. Arkadaşlar arabadan bazen uzaklaştığı zaman böyle oluyor. Evet, şöyle azıcık gitmeyi deneyeyim. Evet. Böyle de oluyor. Evet, bura böyle. Burada bir şey yok. Sonra burada harita gibi bir şey var. Şöyle. Pardon. Şöyle. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum ama harita galiba. Galiba arkadaşlar e, Ozas bu oyunu kurmuş. E, onun da hatasını yapmışlar galiba. Böyle yapılıyor demek ki. Şöyle bakın. Evet böyle. Arkadaşlar siz de deneyin bunu. E, ondan sonra arkadaşlar bir de bir yerde mağara var. E, onu da gösterebilirim. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. E, böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bir de e, mağara varmış. Onu da göstereceğim. Eğer e, on like'ı geçerse onu göstereceğim size. Ve görüşürüz.